O ne lan?
Merhaba Sacit Bey, nasılsınız?
Burhan, araba alacağım dediğin bu muydu?
Araba mı? Ne bileyim, onun çok demode bir fikir olduğuna karar verdim. Geçen yüzyıldan kalan böyle çevreyi kirleten mazotuyla, benziniyle. Yani demode. Bu asrın icadı. Zencefil.
He? Zencefil mi?
Ginger abi. Bush'un üstünden düştüğü zaman zingo.
Burhan, sen şimdi araba yerine bununla mı dolaşacaksın böyle?
Yani bu konuda bir öncü olmak istiyorum açık konuşmak gerekirse. Hem avantajlı, hem hesaplı, hem de Nişantaşı'nda park yeri sorunu yok.
Yani sen şimdi Nişantaşı'nda bununla mı dolaşacaksın abi?
Ama başka yere gittiğimiz mi var ki yani? Bakkalıydı, çakkalıydı, kırıkçısıydı, çıkıkçısıydı, kuru yemişçisiydi, kuru temizlemecisiydi, hındırsını, hındımasını, hındısını hepsi bu mahallede yani.
İyi vallahi ama biraz yavaş gibi yani.
Sürat felakettir Sacit Bey. Bunu unutmayın. Hem trafikte hem aşkta.
Doğru söylüyorsun.
Bu aletin en güzel tarafı bu. Yalnızlık. Hiç kimsenin yanına binemeyişi. Yalnızlık. Bunu soran olursa bence öyle söyleyin.
Bunu kim soracak Burhan?
Hani evden falan soran olurlarsa, Burhan Altıntop niye zencefile biniyor diye soran olurlarsa, soran olacak zaten onu, soracaklar. Onlara onu söyleyin. Burhan Altıntop yalnızlığı çok seviyor. Kimseyi yanında istemiyor. En iyi dostu yalnızlık deyin. De bunu diyeceksin.
Arabadan daha ucuz olduğu için almış desem daha inandırıcı olur bence.
Ya Sacit sen öyle söylesene. Öyle söyle. Hayatını bundan sonrasında öyle kurguladı, öyle planladı de. Artık yalnız de.
İyi iyi, tamam.
İyi. Yolcu yolunda gerek dostlar. Gideyim ben biraz böyle erzak alışverişi falan yapayım. Haydi deho! Haydi deho! Hazıra, hazıra! Alta la vista! Go!
Bence bu herif normal değil abi.
Senin açmandan korkuyordum ben de zaten.
Tabii ki ben açacağım. İzzet burada oturuyorum.
Sacit yazlık kemer istemişti, onu getirdim. Ha, hadi eyvallah.
İzzet dur. Hala masumiyetime inanmıyor musun?
Bilmiyorum Makbule. Makbule ben asabi adamım. Bana bulaşma, yoluna git.
Kolay mı o kadar ha? İzzet kolay mı o kadar? Onca sevgiyi kalbinden söküp atmak kolay mı?
O adamın evindeki görüntün aklımdan çıkmıyor ama Makbule. Bırak beni. Ateşe yaklaşırsan yanarsın Makbule.
Sana binlerce defa açıkladım ya İzzet, onunla görüşmüyorum. Sadece geleneksel komşuluk ilişkileri çerçevesinde.
Ama bir daha seni o adamın evinde görürsem...
Görmeyeceksin.
Eğer bir daha o adamla şampanya içtiğini işitirsem...
İşitmeyeceksin.
Gecelik giydiğini de duyarsam...
Yatar ya ne giyeceğim ya?
Tamam, yani o herifin evinde demek istiyorum.
Yok bir daha işim olmaz onun evinde.
Makbule. Bak, ya yol yakınken dön ya da bana bulaşma. Benim öfkem de aşkım kadar büyüktür. Yani uçlarda yaşayan bir adamım ben. James Dean ekolü.
Ben varım İzzet. Bizimkisi de devlerin aşkı olsun.
Bak bakayım Sacit.
Aman ben bakmayayım şimdi, Zeynep falandır, yüzünü görmek istemiyorum.
Aman ne güzel, iyi.
Nesi iyi dayı?
Yani kararlılığın arkasında dur. Sağlam karakterli ol.
İyi iyi, ben baktım. Baba boşanma davaları hangi mahkemeye açılır? Sulh hukuk mu?
Yok canım, aile mahkemesi. Niye? Böyle bir niyetiniz mi var?
Yok yok, hayır.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
Ayol bu nedir böyle?
Zencefil.
Aa!
Vallahi adı bile var zencefil. Araba almaktan vazgeçtim, bunu aldım. Nasıl?
Ne kadar enteresan. Evin içinde mi dolaşılıyor bunlar?
Vallahi Tahsin Bey amca bunu her yerde kullanabiliyorsun böyle içeride dışarıda fark etmiyor. Peki size soruyorum.
Araba yerine neden bunu aldım?
Kesin daha ucuz diyedir.
Hiç ilgisi yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi sorun bakalım.
Of Burhan, içimi kuruttun ha.
Aman peki niyeymiş?
Yanına kimse oturamıyormuş, daha rahatmış.
Evet. Yalnızlığın dayanılmaz hafifliği. Bundan sonrasında hayatımı böyle planlıyorum. Sadece kendim ve ben. Başkasını hiç istemiyorum. Yalnızca kendim ve ben.
Hı. Bu bisikletle acaba her yere gidebilecek misiniz Burhan Bey?
Bisiklet değil bir defa asrın icadı. Bilip bilmeden konuşmayalım. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Ben şimdi biraz böyle bir tur atarım. Yalnız başıma tabii. Ondan sonrasında bir kafeye giderim. Kendime böyle bir frappuccino alırım. Onu fıkır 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 içerim. Ondan sonrasında da artık hayatım böyle. Yalnızca kendim ve ben. Sadece dostum ve ben zencefil.
Aman o kafeye yürüyerek de gidiliyor Burhan Bey.
Ah, sinek vızıldı herhalde. Ondan sonrasında da ver elini Beyoğlu. İstiklal Caddesi'ne araba giremezken ben te aşağıya doğru giderim bununla. Galatasaray'a kadar.
Ay çok güzel bir şey ama hem de böyle püfür püfür.
İbo abla istersen gidelim böyle dolaşalım.
Hani tek başınıza dolaşacaktınız?
He. İyi. İyi o zaman ben Beyoğlu'na gidiyorum Taksim'e. Gezeceğim biraz. İfo şu kapıyı açsana, geri geri gideceğim. Geri, geri bas. Geri bas Zenci. Zenci geri bas. Görüşürüz. Hoşça kalın dostlarım. Ha?
Abla, sizin aranız mı bozuk?
Ama ne aramız olacak bizim ya Allah. Hem ne işim var benim el alemin zerdeçalında?
Allah kahretsin, lanet olsun. Lanet olsun ha. Böyle iş olur mu? Yardım.
Hayırdır inşallah, bu ne?
Açın şu kapıyı.
Burhan mı o?
Baktım ben.
Anam! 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 Nasıl kıydılar bana ya? Nasıl kıydılar? Böyle iş olur mu ya?
Ne oldu oğlum?
Çantamı kaptılar, kapkaç yaptılar bana. Böyle tarla başında gidiyordum, iki tane genç çocuk bana yaklaştılar böyle çantamı çaldılar benim.
Aa, zerdeçalın üstündeyken mi?
Zencefil ya, zencefil. Yanlış söylüyorsun. Çok hızlı koşuyorlardı, bir türlü yetişemedim.
Allah Allah, zencefilin hızına rağmen.
Evet, bu konuda çok usta olmuşlar. Ben Johnson gibiler vallahi ya.
Aman evladım sen de ne diye gece vakti tarla başında yürüyerek geçiyorsun?
Yürümedim, zencefilin üstündeydim. İki tane çocuk Ya cesarete bakar mısınız? Ya üzerlerine sürseydim, ayaklarını cıyır cıyır bir kırsaydım şununla.
Neleri gitti peki?
Çantam işte, özel eşyalarım. Bir de söylemesi ayıp böyle 723 YTL küçük bir servet yani.
Şükret gene, ucuz atlatmışsın.
Ay hiç olmazsa zencefili çalmamışlar işte.
Ya zencefille gitmeye kalksalardı bu onlara koşarak yetişirdi zaten.
Ya Allah Allah, yetişsem ne yapacaktım ki? İki kişi. Hadi birine çalışsam böyle ağız burun girsem bir tanesi boşta kalıyor yani. Çok hırpaladılar beni. Çantamı vermem dedim. Çok hırpaladılar beni.
Ay Burhan Bey çok geçmiş olsun. İyi misiniz? Bir su falan vereyim mi?
İyi sayılırım. İlginize çok teşekkür ederim. Of. İstanbul çok tehlikeli. Bir şey yapmak lazım.
Araba al mesela.
Ya da kendini koruman lazım. Uzun süredir kickbox dersleri almayı tasarlıyordum. Bence tam zamanı. Lahiya! Zencefil Garanto!
Ya İzzet ben sana söyledim, ne işim var benim orada bir daha ya? Allah Allah. Sen de biraz maçosun yani. Niye tehlikeli oluyorsun anlamadım. Yani neyse, nerede buluşuyoruz? Tamam o zaman. <laughs> Allah şey, ben o zaman <clears throat> böyle çok kıvamı tutmadıysa, çok sulu olduysa seni tekrar ararım, tamam mı? Hadi oldu, iyi günler.
Burhan iyi miymiş?
Ha bilmiyorum ki, konuşmadım.
Aa, kızım ayıp. Adam kapkaç kurbanı olmuş, insan bir hatır sorar. Hem komşumuz hem de arkadaşı.
Ya dün akşam sordum ya yenge, iyiyim dedi.
Ha, bak şu çilek reçelinden götürüver Burhan'a. Teselli gibi olur. Yazık çocuğa ya.
Uf yenge ya. Tamam veririm, kapıdan sonra da çıkarım.
Ay kapıdan mı? Yok şey lazım. Ha bu bizim yeni klima var ya. İn bakalım Burhan'ın evine. Bak bakalım klimadan su damlatıyor mu onun camlarına? Yani evin içine gir öyle bak. Yani damlatıyorsa çok ayıp. Önceden bilelim yani.
Ay sen gir bak yenge, Allah Allah.
Evladım misafir var. Aa!
Uf.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.